Yeah, hello, ladies and gentlemen.
Merhaba hanımefendiler ve beyefendiler.
A very warm welcome from my side. My name is Elmar Witten. Thank you first very much, Ismail, for inviting me to this conference.
Hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Benim adım Elmar Witten. Öncelikle İsmail Bey'e teşekkür etmek istiyorum bu konferansa beni davet ettiği için.
Being here in Turkey the second time now within the last 2 years is a very big pleasure for us.
Aslında bu ikinci sefer gelişimiz ve çok da büyük bir zevkle geliyoruz buraya.
Yeah, doesn't matter. As long as we are in the hotel.
Otelde olduğumuz sürece, burada olduğumuz sürece adım Elmar Witten ve AVK'nin murahhas üyesiyim.
My name is Elmar Witten. I'm the managing director of the AVK. The AVK is the German Federation for Reinforced Plastics.
Aslında Almanya'daki kompozit plastiklerin muadili olarak düşünebilirsiniz ve Almanya'daki kompozit endüstrisini temsil ediyoruz ve İsmail Bey, siz Türkçe konuşuyorsunuz ve İngilizce de konuşuyorsunuz tabii ama burada farklı dilleri konuşabiliyor olmamızdan çok memnunum.
We are representing the German industry, the composite industry. I'm very happy, Ismail, you said in your speech that you have different languages. You speak Turkish and English, of course. Me, I speak German. But one word, meanwhile, is the same in every language, composites. You use it in your language, composites.
Ama bütün dillerde siz de dilinizde kompozit diyorsunuz.
We use it in the German language, composites.
Biz Almanca'da kompozit diyoruz ve tabii ki aslında İngilizce kökenli bir kelime ama bütün dünyada, bütün dillerde aynı şekilde geçiyor.
Of course, it's an English word, but meanwhile common in all world. Fiber reinforced plastics. And I want to show you something about the market of fiber reinforced plastics, mainly focus on glass fiber reinforced plastics, as this still is 95% of the whole market of composites.
Ve tabii ki CTP, cam elyafı takviyeli plastiklerle ilgili bir şeyler göstermek istiyorum. Özellikle cam üzerine odaklanacağım. Çünkü bu hala bütün kompozit piyasasının %95'ini oluşturuyor.
If you are at shows in Europe, you have the impression the whole market is dominated by carbon fiber reinforced plastics, but that's maybe there's a big potential, but the big market still is glass fiber reinforced plastics.
Avrupa'ya gidecek olursanız zannedersiniz ki ya da Avrupa'dan insanlarla konuştuğunuzda herkes sanki karbon elyafından bahsediyor ama aslında henüz öyle değil. Büyük bir potansiyel var ama asli olarak pazar hala cam elyafının egemenliği altında.
So I will show you the development of the market for glass fiber reinforced plastics in the last years and the actual data, and I will of course show you something about the carbon fiber plastics market.
Bunu söylemek gerekiyor. Ve elimizdeki veriler, tabii size bazı verilerden de bahsedeceğim ve tabii ki karbon elyafından da bahsedeceğim.
Yeah, the AVK has about 250 member companies in Germany along the whole value chain of producing composites.
AVK benim kurumum, 250 tane, yaklaşık 250 tane üyesi var ve bütün aslında değer üretim zincirinde ve derneğin üyeleri aynı zamanda üretici şirketler ve kurumlar da söz konusu aynı şekilde.
So the raw material producers are member of the association, as well as producing companies, as well as institutes, as and companies from the application industries.
Ve uygulama endüstrilerinde, uygulama alanlarından gelen şirketler de bizim kurumumuza üyeler.
And we are also, as TCMA, we are a member of the EuCIA, of the European Composite Industry Association.
Ve tıpkı Türk Kompozit Derneği gibi biz de EUCIA'nin üyelerinden birisiyiz.
And so we as AVK are doing the European market report. So we're not doing a German market report, but a European market report since more than 20 years.
Ve biz aslında şu anda Almanya'daki piyasanın değil, 20 yıl aşkın süredir Avrupa piyasasından, Avrupa pazarından bahsediyoruz.
Still not including in the numbers I will show you the Turkish market. That's just because we have the Turkish numbers now, Ismail, since 3 years from you, I think.
Size Türk piyasasından da bahsedeceğim ve elimizde yaklaşık 3 yıldır İsmail Bey vasıtasıyla bu rakamlara ulaşma şansımız oldu ve 20 yıl aşkın süredir Avrupa'daki pazardaki ne gibi gelişmeler gerçekleşiyor, bunları takip etme olanağımız oldu.
And we make a comparison of the market development since 20 years. So I think starting from next year or in 2 years, we will include that in the figures also. But as it is, as you said, a very important market.
Sizin de söylemiş olduğunuz gibi çok çok önemli bir pazar, gerçekten de öyle ve
I think I didn't get the word, but I think somewhere you had the word Locomotive.
Lokomotif kelimesini kullandınız bir yerde, yanlış hatırlamıyorsam gerçekten de öyle.
So, at first, having a view on the worldwide market, Ismail already said that we have about 8 million tons of composites produced worldwide.
Evet, şimdi genel olarak dünyadaki pazara bakalım. İsmail Bey bundan bahsetti zaten.
That's the whole composite material, so all kind of reinforcements, all kind of matrices.
8 milyon kompozit üretiliyor. Bütün dünyada kompozit malzemelerden bahsediyoruz. Bütün takviyeli matrix, bütün kompozit ürünlerinden bahsediyoruz.
So the whole composites market is roughly divided.
Ve kabaca aslında üçte biri Amerika Birleşik Devletleri'nde ya da Amerikan pazarı diyelim, üçte biri Avrupa ve üçte biri Asya şeklinde kabaca bir bölünme söz konusuydu.
It was divided 1/3 in the US or in the American market, let's say, 1/3 in Europe and 1/3 in Asia. And there's a little development, I think, as it is for the whole economic development.
Ama ekonomik kalkınmaya baktığınızda Avrupa açısından gittikçe bir düşüş olacak önümüzdeki yıllarda ve Amerikalarda biliyorsunuz BRIC ülkeleri, yani Brezilya, Hindistan, Çin'den bahsediyoruz çünkü ve çok çok daha hızlı bir şekilde büyüyorlar ve 2013'te belki daha önce olduğu kadar değil ama bu ülkeler yine de Avrupa'daki çoğu ülkeden çok çok daha hızlı bir şekilde büyüme kat ediyor.
Europe will have a lower meaning in the world economics in the next years, as there are states as Brasilia, you know, the BRIC states, so Brasilia, India, China, much faster growing, although it's 2013, not as much as the years before. But these countries are growing much faster than most of the Middle European states. So I think we will end somewhere that the composites market as the whole economic market will be 1/4 of the whole worldwide market.
Dolayısıyla da bunun sonucu olarak kompozit pazarının da bir bütün olarak baktığınızda bence Avrupa dörtte birini temsil ediyor olacak önümüzdeki yıllarda.
So, and if we have a closer look at the European market, I will show you in one of the next figures which countries are in that European market.
Avrupa pazarına biraz daha yakından bakalım ve hangi
As I said before, it's not including the Turkish figures, but it's including most of the Western European countries, and that's the GRP market.
ülkeler bu pazarda onu da söylüyorum. Türk rakamları, Türkiye'nin rakamları burada yok. Onu daha önce de ifade etmiştim. Ama çoğu Batı Avrupa ülkesi ve burada CTP yani cam elyafı takviyeli plastikler pazarına bakıyoruz şu anda ve 1 milyon tondan bahsediyoruz.
So the market for glass fiber reinforced plastics, and you see it has a volume of about 1 million tons. In one of your figures, Ismail, you said the European market is 2 million tons.
İsmail, siz 2 milyon ton demiştiniz Avrupa pazarı için.
That's totally right. Of course it's right, but these figures do not include the short fiber reinforced thermoplastic.
Kesinlikle doğru, doğru. Başka bir şey söylemiyorum ama buradaki rakamlar, benim size verdiğim rakamlar yalnızca cam elyafı takviyeli plastikleri ele alıyor.
So that's a huge market. We don't know too much about this market, about the market players, and these market players are not organized in association.
Ve diğer pazarı şu anda bir örgütlenme içerisinde değiller.
So we try in Germany, I think on European level, definitely we also try to have them in the association.
Biz Almanya'da onlara ulaşmaya çalışıyoruz ama henüz ulaşamadık ve onları derneğimize bir şekilde
But what I'm talking about is one sector of the thermoplastics, the long fiber reinforced plastics, and the other ones are thermoset materials.
dahil etmeye çalıştık ama termoplastik malzemeleri henüz çok fazla bu sürece dahil edebilmiş değiliz.
And if you have a closer look in detail, I don't want to go to every number in this figure.
Yalnızca uzun elyaf termoplastikler biraz daha farklı. Onları size açıklayacağım zaten.
You have all this market report.
Ayrıntılı olarak tek tek hepsine girmek istemiyorum.
I don't know if the participants get the presentation.
Bilmiyorum, sunumları alabiliyor mu katılımcılar?
Yeah, okay.
Çünkü tek tek bunları size zikretmek istemiyorum burada.
But you find our market report, this market report, written and with all the figures at our website, at the AVK website.
Ama bu pazar raporu bütün rakamlarıyla birlikte bizim internet sitemizden, yani AVK'nin internet sitesinden de ulaşabilirsiniz.
So if you have a closer look,
Daha yakından bakacak olursak
one word, To this, as you see in the last years, the development of the composites market, of the glass fiber reinforced composites market, is
Evet, son yıllarda aslında kompozit pazarın özellikle cam elyafı takviyeli plastikler açısından gittikçe ekonomik durumla bağlantılı olarak büyüdüğünü görüyorsunuz.
growing with the general economic situation in countries. So in the years when we had a finance and economic crisis in the years 2008, 7 and 8, we had a decrease in the composite production of more than 25% in the European countries.
Yani finans ve ekonomik krizin olduğu yıllarda 2008, 2007 ve 2008'den bahsediyoruz. Kompozit üretiminde de %25'lik bir azalma söz konusu oldu Avrupa ülkelerinde.
So it's a really big decrease, and as you see, we are a little bit more growing, and now actually from 2012 to 2013, we had a growth of only 1%.
Çok ciddi bir azalma gördüğünüz üzere. Şimdi biraz daha büyüme tekrar gerçekleşmeye başladı. 2013'te yalnızca %1'lik bir büyüme oranı gerçekleştirildi ama ortalama olarak bütün ülkelerde bu böyle.
But that's really an average of all countries. You will see in the next figure that it differs from the countries, so it doesn't make sense to say Europe growing by 1%, because you have to have a closer look at the countries, at the different applications, and so on.
Ve bir sonraki rakamlarda ülkeden ülkeye büyük farklılık gösterdiğini de az sonra fark edeceksiniz. Onun için Avrupa'dan bahsettiğimizde yalnızca %1'den bahsetmek pek de anlamlı değil.
But you see that from 2012 to 13, we only have a constant development, so no big growth in the market.
Çünkü farklı ülkelere ve farklı uygulamalara yakından bakmakta büyük fayda var.
And as you see, from 2007 to 2013, there was no increase in the European market in producing glass fiber reinforced plastics.
Pazarda 2007 ile 2013 arasında ciddi bir artış olmadığını, Avrupa pazarında ciddi bir artış olmadığını görüyorsunuz. Cam elyafı takviyeli plastikleri üretme noktasında.
So, but if you have a closer look to the different countries, and the big countries in Europe are Spain, Portugal, Italy, France, so the Southern Europe countries, Germany, UK, Ireland, and then we have some of the, or most of the Eastern Europe countries without Turkey.
Ancak farklı ülkelere bakacak olursanız, tek tek ülkelere bakacak olursanız, özellikle Avrupa'daki büyük ülkeler, İspanya, İtalya, Fransa, Almanya, İngiltere var tabii ki ve sonra Doğu Avrupa ülkelerinden Türkiye tekrar bu Doğu Avrupa ülkelerine dahil edilmiş değil.
You see that in the last years, we had a constantly decrease in the production of glass fiber reinforced plastics, especially in the Southern Europe countries.
Son yıllarda sürekli olarak azalma görüyorsunuz CTP'lerde, özellikle Güney Avrupa ülkelerinde, yani İspanya, Portekiz, İtalya ve Fransa krizden çok çok etkilenen ülkeler bunlar.
So Spain, Portugal, Italy, France are really suffering from the crisis within the countries. That's, of course, no surprise, because when the construction area, the transport area are decreasing in these countries, of course, the composite production in these countries is also decreased.
Hiç şaşırtıcı değil elbette. Çünkü inşaat ve taşımacılık sektörlerinde bir azalma, bir düşüş olduğunda elbette haliyle kompozit ürünlerde de bir azalma olacak.
So Germany is really in good luck.
Almanya çok daha şanslı.
We had a growth even last year.
Biz geçen yıl dahi bir büyüme kat edebildik ülke olarak ve İngiltere, İrlanda ile birlikte ve tabii Doğu Avrupa ülkeleri ile birlikte büyüme kat edebilen nadir ülkelerden biriyiz.
As one of the countries, only UK, Ireland, the Eastern Europe countries were growing, and that's mainly due to the automotive industry in Germany and some of the economic sectors. And of course, Germany as a whole, economic, growing better than the other countries at the moment in Europe.
Tabii ki otomotiv sektörü burada çok belirleyici. Almanya bir bütün olarak baktığınızda diğer ülkelere göre ekonomik bağlamda daha iyi durumda.
So, and if you have a closer look now, <sighs> not only at the different countries, but at the different processing techniques with which composites are produced, you have really differences.
Evet, biraz daha yakından bakacak olursanız, yalnızca tek tek ülkelere değil, münferit ülkelere değil ama prosesleme tekniklerine, işleme tekniklerine bakacak olursanız çok önemli farklılıklar var gene.
I'm very happy, I think you made a remark with SMC BMC.
SMC BMC'den bahsettiniz.
Yeah, I think the Turkish market is quite different from the average of the European market.
Çok da hoşuma gitti o yorumu duyduğum zaman. Çünkü bence Türkiye'deki pazar ortalama Avrupa pazarından farklı.
So you see here, I don't want to go in detail into every number I said, but you see that the SMC production, so you have here the whole amount, 1,020 means 1 million tons of composites produced, and we have
Tek tek bütün rakamları ele almak istemiyorum. Biraz önce de bunu söylemiştim, bunu yapmak istemediğimi söylemiştim ama 1020, yani 1 milyar tonluk bir kompozit üretiminden bahsediyoruz. Ve 250 bin
356,000 tons. That's 25% of the whole glass Reinforced plastics are made by SMC BMC.
tonluk bir üretimden bahsediyoruz.
So you're totally right, in Europe, I don't know worldwide exactly, but SMC BMC is the most common technique to produce glass fiber reinforced steel.
SMC, BMC yöntemleriyle, prosesiyle üretilen kompozit bunlar, kompozit ürünler. SMC en yaygın teknik aslında, özellikle CTP, Avrupa'da CTP üretmek için hala en yaygın kullanılan yöntem SMC.
But maybe, yeah. And what was totally new for me was the application of SMC in the kitchen.
Ve benim için çok çok yeni olan bir bilgi, SMC BMC'nin mutfaklar için kullanıldığından bahsettiniz.
I didn't know that. We mostly had a focus on transport and electronic,
Bunu hiç duymamıştım, hiç bilmiyordum. Taşımacılık alanında, elektronik alanında kullanıldığını biliyordum ama mutfağı bilmiyordum örneğin.
not of kitchen. Maybe there are new interesting applications. I think most of the companies are actually looking for new applications for SMC BMC.
Ve belki de yeni, değişik, ilgi çekici uygulamalar olabilir aslında ve şirketlerin çoğu da SMC BMC için yeni uygulamalar arayışında aslına bakarsanız.
It's a very automized processing techniques, so it's not handmade.
Çünkü son derece otomasyon, elle herhangi bir süreç elle işlemiyor ve otomasyon olduğu için çok daha hızlı bir üretim söz konusu oluyor.
You can make 10,000 or even 100,000 parts with SMC BMC. Also for the industry since decades.
Bu yüzden de zaten onlarca yıldır otomotiv sektöründe fazlasıyla kullanılıyor.
Yeah. The other techniques which also make nearly one fourth, one quarter of the whole amount of producing glass fiber reinforced plastics are still open mold techniques.
Açık kalıp gene dörtte bir yaklaşık bütün CTP, toplam CTP üretiminin neredeyse dörtte biri açık kalıp ve el yatırma, püskürtme, Almanya'da da aynı bence, Türkiye'de de keza daha daha küçük şirketler bu yöntemi tercih ediyorlar.
Working with hand layup, spray up, I think it's the same in Germany, Southern European countries, as in Turkey, that's mostly small countries, small companies working on single parts, for unique customers.
Tek parça üzerine, tek ve aslında belirli ihtiyaca göre şirketler için daha büyük tek parçalar üreten şirketler bunu kullanıyorlar.
So one customer, two customers, and these companies suffer very much economic crisis in Europe.
Bilmiyorum Türkiye'de de böyle mi ama Avrupa'da, Güney Avrupa ülkelerinde daha çok böyle.
So, and that's the amount of parts made with open mold techniques is constantly decreasing because on the one hand, they are replaced, for example, by RTM, getting more
Açık kalıp yöntemi ama gittikçe bir azalma söz konusu bu yönteme başvurma noktasında. Çünkü bir taraftan RTM artık tercih ediliyor, yani reçine transfer kalıplama ve Türkiye'de de öyle değil mi?
companies, same in Turkey.
Benzer, evet.
Yeah.
Evet, sanırım İsmail Bey de oradan onay verdi.
Yeah, but I would like to go a little in detail on the different techniques.
Biraz daha ayrıntıya girmek istiyorum aslına bakarsanız farklı teknikler noktasında.
As I said, the first technique, SMC BMC, that is already serial production technique.
SMC BMC bu zaten seri üretim tekniği ve bugünlerde sıklıkla nasıl otomotiv sektörü için parçalar nasıl kullanılır, özellikle karbon elyaf kullanarak, karbon elyafı kullanarak nasıl bu yöntemden yararlanabiliriz?
So nowadays, discussed how to produce parts for the automotive industry, especially with carbon fiber reinforced plastics. And what are the processing techniques? So one of the to produce serial production is SMC BMC.
Ve seri üretim kullanabileceğimiz seri üretim tekniklerinden bir tanesi SMC BMC.
We have to find out if it is usable also for producing carbon fiber reinforced
Bu karbon elyafı için de kullanılabilir mi?
So
Gerçekten işe yarar mı? Ne kadar işe yarar? Bunu biraz daha araştırmamız gerekiyor.
well, but mostly used for parts in the automotive industry and in the electronic and electricity industry.
Ama sizin evet konuşmanızı bekliyorum. Ama özellikle otomotiv sektöründe ve
But we see from the figures it's not growing from last year to this year due to the fact that the automotive industry had
elektrik elektronik sektöründe çok fazla kullanılıyor. Ancak büyüme söz konusu değil. Geçen yılla bu yıl arasında bir mukayesede bulunduğumuzda ve en kötü yıl
the most worst year 2013 the last decades.
So it's a really hard year for the European automotive industry this year.
2013 aslında son onlarca yılın en kötü yılıydı. Avrupa'daki otomotiv sektöründen bahsediyorum.
As I said, the open molding techniques are really handmade production, handing up square, often parts which are quite big as this handmade, partly meanwhile used with RTM techniques, but we have, for example, swimming pools or boats, big parts, single productions, and we have one piece in Europe.
Avrupa'daki otomotiv sektörü için 2013 son onlarca yıldır olan en kötü yıldı gerçekten. Onun dışında el yatırma, püskürtme, açık kalıp yönteminden bahsediyoruz. Bu elle yapılan bir üretim ve RTM yani reçine transfer kalıplama yöntemleri tekneler için kullanılıyor, havuzlar için kullanılıyor. Tek bir parça üretiliyor ama büyük parçalardan bahsediyoruz genelde.
Then you have the RTM technique. I think that also plays relatively big role in Turkey, as I saw from your figures.
Sonra da RTM yani reçine transfer kalıplama yöntemi Türkiye'de de rakamlarınızdan gördüğüm kadarıyla gittikçe artan bir teknik.
RTM is highly discussed at the moment in the automotive industry, with especially with carbon fiber.
Otomotiv sektöründe çok fazla, özellikle karbon elyafı açısından, karbon elyafı uygulamaları açısından çok fazla tartışılan yöntemlerden bir tanesi.
Applications are mainly automotive, swimming pools, boats.
Gene otomotivde, tekne, spor malzemelerinde ve eğlence alanlarında kullanılıyor.
So then you have techniques processing, so that's mainly producing sheets or pultruded parts.
Sonra continue prosesleme var. Yani sürekli prosesleme ve bu pazar oldukça istikrarlı bir pazar aslına bakarsanız.
And this market, the pultrusion market, is relatively constant. And the market for producing sheets in Europe is growing.
Levhalar üretmek için pazar, Avrupa'da levha üretim pazarı gittikçe büyüyor ve
For transport systems, for these, I don't know how these vehicles are,
aslında bu araçlar
trucks, yeah, trucks.
kamyon diyebilir miyiz? Evet.
For example, for ladders and things, but mostly used, of course, in the construction sector.
Örneğin özellikle tabii ki inşaat sektöründe kullanılıyor ve inşaat sektörü şu anda özellikle Güney Avrupa ülkelerinde zor bir dönem geçiriyor.
Construction sector is very hard in Europe. Pipes and tanks, as I understood, half of the volume of glass fiber reinforced plastics in Turkey is pipes and tanks.
Borular ve tanklar. Özellikle Türkiye'deki CTP'lerin yarısı zaten anladığım kadarıyla, doğru anladıysam, boru ve tanklar için kullanılıyor.
Not as it is really in Europe. In Europe, it's an amount of 144 from 1,000, so it's 14%, so much lower than in your country.
Avrupa'da durum böyle değil aslında. 144 aslında, yani yaklaşık %14'lük bir üretime tekabül ediyor.
But of course, having so that doesn't mean that the pipes and tanks
Ama bu boruların ve tank üretiminin azaldığı anlamına gelmiyor tabii ki.
decreasing. You have to have a look not only at the European countries, have a look at, but also with Turkey.
Yalnızca Avrupa ülkelerine bakmamalısınız.
So I would say the market in general is growing.
Mesela Türkiye'ye de bakacak olursanız genel olarak bu pazarın büyüdüğünden bahsedebiliriz.
So my figures doesn't mean that the market for pipes and tanks is decreasing.
Benim rakamlarım illaki boru ve tanklar için, boru ve tank pazarının azaldığı anlamına gelmiyor.
There's an movement from production to Middle European countries, to Turkey.
Türkiye'ye ve diğer Orta Avrupa ülkelerine doğru kayan bir üretim var.
So we have to really have a look at the whole the worldwide.
Velhasıl kelam bütün dünya ölçeğinde, hatta Avrupa ölçeğinde kompozit üretimine bakmamız gerekiyor rakamları değerlendirirken.
Yeah, one of the expected future markets, of course, I also said that is the thermoplastics market.
Beklenen pazarlardan bir tanesi termoplastik.
In our figures, we have only the production of long fiber reinforced plastics, and CFP.
Bizim rakamlarda yalnızca uzun elyaf söz konusu ve CTP söz konusu.
<clears throat> We have a constantly growth. Application industry are mostly the automotive industry and a little bit in sports and leisure.
Gittikçe artan bir büyüme söz konusu bu alanda. Daha çok otomotiv sektörü ve biraz da spor ve eğlence sektöründe kullanıldığını söyleyebiliriz.
And if you have a look at the application industry for glass fiber reinforced Plastics in Europe, it differs from the picture you showed us from Turkey.
CTP, Avrupa'daki CTP açısından baktığınızda aslında sizin Türkiye'ye dair bize gösterdiğiniz tablodan daha farklı bir tablo var.
So it's mainly Turkey 1/3 for the transport sector, 1/3 for the transportation sector, and then it's 15% in the
Üçte biri aslında taşımacılık sektörü, %15 elektrik, elektronik sektöründe, %15 spor ve eğlence.
and 15% in sports and So it really differs in applications showed us from the Turkish market.
Gerçekten uygulama alanlarında çok büyük bir farklılık var Türk pazarıyla mukayese edildiğinde.
So, and I would like to show you
Şimdi size
some figures of the development of the carbon fiber reinforced plastics, as it is highly discussed at the moment.
özellikle karbon elyafla ilgili bazı rakamlar vermek istiyorum.
There are many new developments, but it has at a relatively low level in terms of quantity.
Çok tartışılan alanlardan bir tanesi bu. Karbon elyafı takviyeli plastikler ve kantite açısından, yani nicelik açısından biraz daha düşük olduğunu görüyorsunuz.
So if you have in mind the production I showed you of glass fiber reinforced plastics in Europe, we have 2 million tons.
Eğer CTP'yi Avrupa'ya baktığınızda 2 milyon, dünya ölçeğinde 8 milyon ton ama dünya ölçeğinde baktığınızda karbon elyafı takviyeli plastikler 60 bin ton örneğin.
Worldwide, we have 8 million tons. We have worldwide CFP, so carbon fiber reinforced plastics, 60,000 tons. So that's less than 1% of the whole composite market is carbon fiber reinforced plastics.
Ve bütün kompozit pazarının %1'inden daha azı karbon elyafı takviyeli plastik.
So even if we have a big increase in the next years, so the producers in this market, we will have a speech tomorrow of the VDMA, of the German machinery producers.
Yani büyük bir artış olsa dahi önümüzdeki yıllar içerisinde bu pazar içerisinde yarın da bir konuşmamız olacak, bir sunumumuz olacak ve bununla ilgili aslında bir danışmanla birlikte ortak bir çalışma yürütmüşler ve bu çalışmaya göre
They made a study with a consultant, and they said we can have a growth up to 3 times the amount of today in the next years.
3 katına çıkabileceği söyleniyor karbon elyafı takviyeli plastik üretimi ama bu olsa dahi yine de toplam kompozit pazarının çok çok azını
If this happens, it will only be a small part of the whole composite. Let's have that in mind. So let's also work on the potential of the glass fiber reinforced plastics in Europe.
oluşturacak. Bunu da aklımızda bulunduralım diyorum yalnızca.
And the consumption of glass, of carbon fiber is a little different from the consumption, of course, because other
Karbon elyafı takviyeli plastik kullanımı biraz daha farklı cam elyafı takviyeli plastikten tabii, çünkü uygulama alanları farklı aslında ve daha çok rüzgar gülleri için kullanılıyor.
applications, than from glass fiber reinforced plastics, mostly for windmills. So that was something that was surprising me when I saw that the first time.
Benim için çok şaşırtıcı oldu.
1/4 of the whole amount of carbon fiber going into the wind industry in Europe.
Bütün karbon elyafı takviyeli plastiklerin toplam üretiminin 1/4'i zaten rüzgar enerjisi alanına gidiyor.
Yeah, and with these words, having showed you something about the development of the glass fiber reinforced plastics and carbon fiber reinforced plastics in Europe and a little comparison to the Turkish market, I would like to thank you very much.
Bu benim için enteresan bir bilgi olmuştu. Ve şimdi cam elyafı takviyeli plastikler ve karbon elyafı takviyeli plastikler, Avrupa'daki bu plastiklerin durumu, Türkiye'deki durumu ve dünyadaki durumuna dair birkaç şey söylemeye çalıştım.
And what I have to say at the end is composites are a key technology.
Çok teşekkür ediyorum hepinize.
I think we all are aware of that. We have some
Sanıyorum hepimiz farkındayız zaten. Kompozit gerçekten çok kilit öneme sahip teknolojilerden bir tanesi.
projects as the BMW produced in Germany with the carbon fiber structure part.
BMW Almanya'da karbon elyaflı parçalarla üretildi.
The production already started.
Bunun üretimi başladı bu arada.
40,000 pieces That car a year.
40 bin tane, yılda 40 bin tane bu arabadan üretiliyor.
That's really growing having high on development in the market.
Gerçekten yüksek tesirli.
We have Airbus, but we have to look at innovative products.
Airbus bir uçak modeli.
We have also innovative materials, innovative machinery.
Tabii yenilikçi ürünler var, yenilikçi malzeme ve yenilikçi makineler var ve bu gelişmelerin bazılarını da bu fuarda zaten görebilirsiniz.
Some of these developments you can show here. Thank you very much.
Ben de burada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sorularınız varsa lütfen kabul edebilirim.
Yeah, if you stand here and there's light, really hot now.
Burada durursam ve bu ışık gerçekten bir hayli sıcak oldu, onu da söyleyeyim. Orada oturmak daha kolaymış.
Hello, Brian Harper from Cathay Composites in the UK.
İngiltere'den geliyorum, Brian Harper.
Do you have a view as to what the GRP
Özellikle CTP pazarının 2014'te neye benzeyeceğine dair bir fikriniz var mı? Özellikle yüksek arz, talep tam olarak nasıl ilerleyecek? Bir de denizcilik pazarı açısından buna dair bir fikriniz var mı?
I'm very sorry. People always ask me, what about the next year?
Çok özür dilerim. Herkes bana hep aynı şeyi soruyor. Önümüzdeki yıl ne olacak?
Economic professors do not tell you about the general economic development in the next year.
Ama ekonomik profesörleri bile, ekonomi, iktisat profesörleri dahi önümüzdeki yıllarda ya da bir yıl sonraki ekonomik gelişmeleri anlatmıyorsa ben hiç girmeyeceğim o işe.
I will not do this anymore. So I think there will be a development and always near by the general economic development, because our application industries are very near to the general or main sectors of the general economic development, transport sector, etc.
Ama genel olarak ekonomik kalkınmayı takip etmek lazım, ekonomik gelişmeyi. Çünkü bizim uygulama endüstrilerimiz, uygulama yürüttüğümüz endüstriler doğrudan, örneğin inşaat, taşımacılık vesaire doğrudan ekonomik gelişmişlikle çok bağlantılı sektörler.
And so, yeah, of course, we as an association hope and we are working on the
Genel olarak, yani bir bütün olarak malzememizin imajı üzerine çok çalışmamız gerekiyor ve biz de bunu yapıyoruz ve bunu yapıp sonra da
image of our materials, and we hope that we will have a growth like that over proportional. But we all have to work on that, that this happens.
bir büyüme kat edebileceğimize dair umut etmemiz gerekiyor.
So realistic, I expect development near by the general economic development.
Ama gerçekçi olarak konuşacak olursak ekonomik kalkınma nasıl giderse bizim pazardaki durumda 3 aşağı 5 yukarı aynı gidecek diye düşünüyorum. Benim beklentim bu yönde. Teşekkürler. Peki enerji, özellikle kompozit malzemelerin enerji tüketimi konusunda ne diyeceksiniz? Çelik ve alüminyumle ve benzeri malzemelerle mukayese edildiğinde.
What I didn't get the first word.
Enerji, ne kadar enerjiye ihtiyacınız var? Mesela SMC prosesi için ve bunu çelikle ve diğer alüminyum ve benzerilerle mukayese edecek olursanız nasıl bir tablo ortaya çıkıyor?
In terms of energy, or yeah, we, as Catherine said, we are actually working on getting data on the energy and CO2 production, especially on glass and resin.
Catherine de söylemişti. Aslında biz bu veriler üzerine çalışıyoruz. Şimdi özellikle reçine ve cam üzerine çalışıyoruz.
For the LCAs, for the Cycle assessment part.
Çünkü yaşam döngüsü için ve yaşam döngüsü analizleri, parçaların yaşam döngüsü analizleri için buna ihtiyacımız var.
We have some project on unique parts, LCAs of parts, but we are working to have a database to really say
Ve biliyorsunuz bir takım kendine özgü duruma göre üretilmiş bazı parçalar var ama henüz yeterli ölçüde veri yok elimizde.
producing a part to have an energy consumption of resin, glass fiber producing, and we are actually working to make a comparison.
Çünkü ne kadar enerji tüketiliyor reçine kullanıldığında, cam, elyafı kullanıldığında vesaire. Şu anda biz de tam da bu konular üzerine çalışıyoruz ki bir mukayese ortaya koyabilelim, bir tablo ortaya çıkartabilelim.
Produce 1 gram
1 gram
SMC or BMC,
Yeah.
SMC, BMC üretmek,
then 1 gram steel, and it is on
Yeah.
çelik ya da diğer yöntemleri kullanarak 1 gramlık bir malzeme ürettiğinizde SMC, BMC daha enerji anlamında verimli olduğunu biliyorum ben.
the energy is very
Ve enerji tabii çok kısıtlı
expensive.
ve pahalı.
Yeah.
Onun için bu bağlamda önemli olabilir.
But no, nobody else will understand if we speak German. Yeah.
Ama Almanca konuşursak başka hiç kimse anlamayacak.
But we can do it in the pause maybe. Yeah, okay.
Ama arada belki Almanca konuşabiliriz.
Okay, other questions or?
Başka sorunuz var mı? Başka soru var mı? Evet, buradan bir soru var.
What is the percentage of short fiber thermoplastic? Which was
Kısa elyaf termoplastik rakamları nedir? Çünkü rakamlarınızda onu vermemiştiniz.
I showed you an amount of 1 million tons of the composite material I showed you.
1 milyon ton kompozit malzeme 1 milyon tondu. Hatırlayacaksınız. Onu baz almıştık.
Yeah, we have the number for, not in detail, but we have the amount.
Evet, ayrıntılı olmasa dahi Avrupa'da 1.3 milyon tondan bahsediyoruz kısa elyaf üretimi.
In Europe, it's 1.3 million tons of short fiber reinforced plastics produced. So more production of short fiber reinforced plastics than of the
Yani kısa elyaf takviyeli plastik üretimi
material I showed you. It's 1 million of the material I showed you and 1.3 million tons in Europe.
daha fazla. Size gösterdiğim
Yeah.
1.3 milyon Avrupa'da.
That fits with your glass fiber data, I think.
Aslında sizin cam elyafı verilerinizle uyumlu mu bu bilgi?
GRP market is 1.3 million tons.
Short fiber reinforced thermoplastic.
Almanya'daki pazar 1.3 kısa elyaf termoplastikler için diye biliyorum ben. Evet, doğru.
Question there?
Evet, o arkada da galiba bir soru daha var.
Is it possible, can we produce with this today technology,
Acaba bugünün teknolojisiyle, çağımızın teknolojisiyle
RIM, for the small car actually?
A
ufak arabalar için
car?
Car rim, RIM.
Rim üretmek mümkün mü?
Sorry.
Özür dilerim, ben anlayamadım sorunuzu, diyor konuşmacı beyefendi.
Sorry. If it's possible, you mean? I don't know.
Mümkün olup olmadığını mı soruyorsunuz?
Maybe some
Bilmiyorum aslına bakarsanız. Belki burada salonda başka mümkün olup olmadığını bilen vardır.
Okay. So it was no question.
Bence mümkün. Yani aslında bir soru sormamıştınız bana.
German.
Yani zaten siz bu soruya bir yanıt vermiştiniz. Bana soru sormuyordunuz.
Okay.
Hayır, ben yalnızca bu bilgimi sizlerle paylaşmak istemiştim.
Okay.
Evet.
So I have to refresh a little bit.
Çok teşekkürler.
Yeah.
Evet, biraz tazeleneyim ben de. Teşekkürler. Evet, soğuk bir içeceğe ihtiyacınız var galiba.